Yârin kaşları keman olsa, içimdeki yayları paramparça ederim hemen. İçime çanlar çakana inat, zehirlerim zangoçlarımı. Durur ve limanları yakılan bir kentin, gemisiz kalmasını kutlarım kıyılarımla. Dönecek bir tek yolcusu bile yoktur uğurladığım günlerin. Erken gelenleri kurşunlarım, suya sererim leşlerini. Bekleyenler kazansın istiyorum bütün dünya harplerini. Beklemek, bir mektuba başlayıp yarım bırakmak kadar asil bir niyettir. Ki bir mektuba başlamak, her şeyden sevip vazgeçmek gibi bir kifayettir. Elif, Mim ve Elif. Andolsun harflerine harekeler serpeceğim. Döneceksin, dönecekler, döneceğim. Gecikmeyen yerlerimi vurmalısın sevgilim. Gecik ve ertelensen de, vaktinde gömüleceksin ne etsen de. Kalkacak dakik olanların da bir bir naaşı. Kazanmak istemiyorum hayata karşı. Karşılıksız çıksam, ümidim nasıl olsa korunmuştur cürmümden. Beni vur, benden kurşunlar sapsın. Bana çarmıhta iki odun bir haç bırakana kadar ıskalar çak. Bana bir ergen ölüsü miktarınca iltimas yarat. Ve bir cezme vuracak gövdemiz çok şiddetli susarak. Beni anlama, beni anlar gibi yap. Yorulmayan gövdeni hamlar gibi yap. Delik deşik hırkamı tamlar gibi yap.
Ölünüp de yenilen gamlar gibi yap. Yağmuru yağabilen damlar gibi yap. Arabi'nin yandığı şamlar gibi yap. Allah'a yenilen ramlar gibi yap. Ya beni de al getir, ya bu guslü çöz. İçime kırdığın camlar gibi yap. Eğdiği gövdelere rüzgar bırakan sendin. Ne gövdeydin, ne eğendin, ne yeldin. Güneşi mahmuzladım. Gözlerine şeddeler vurdu sabah. Öğlen oldu mu kalbime müracaat edebilirdin. İkindinin ortasında bana bakman için her şey hazırdı. Ki akşama anca yetişirdi beni tamamen kabullenmen. Olmadın. Okunmayan harflerimi yok saydın hep. Sesin kısaldı. Boğuldun mahreçlerde. Aramızda erken sonlandı hep cümleler. İşte bir kurdun boğazına oturmuş ötür. Birazdan gemiler kopacak. Beni bir tufana götür. Birazdan asalar yağacak nehirlerin Musa'sına. Ve döşümü Firavun'un sevdiği bir Kerem ovuşturur. Kapıları dövmekten hiç evde yoktum. Bulunmadım çünkü muttasıl arıyordum. Bir şeylere yetişemiyor olmanın uykusunu alıyordum. Sevgilim, bu kahpe düzene bir saat kurmalıyım. Seni çok seviyorum. Nereye başvurmalıyım? Kenti yıldıran bir orman sırrı bahşet bu çölden. Gerdiğim yay, oklar vurur sonsuzu. Yerdiğim yer, yoklar durur onsuzu. Seni sevmem hala öldürmediyse seni, dönerken beni de getir yanında.